Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere her zaman yaptığımız tatlılardan farklı, yiyen herkesin görüntüsüne ve lezzetine hayran bırakacak, hem az bir malzemeli hem de çok pratik bir şekilde hazırlanabilen kolay tatlı tarifimiz var. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tenceremin içerisine üç yemek kaşığı dolusu un, üç yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez ve bir su bardağı toz şekerimizi alalım. Kuru malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştıralım. Kuru malzemelerimi güzelce karıştırdım ve içerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Yine aynı şekilde içerisinde hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak muhallebim kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynayıp koyulaşan muhallebimin içerisine bir tatlı kaşığı margarin, isterseniz tereyağı da koyabilirsiniz ve bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum. Yağım eriyene kadar karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Ben tatlımı hazırlamak için bu şekilde yuvarlak yirmi altı santimlik kelepçeli kalıp kullandım. Kelepçeli kalıbımın kenarlarına kaymaklı bisküvimi bu şekilde diziyorum. Sadece kenarlarına olacak şekilde bisküvilerimi bu şekilde dizmeye devam ediyorum. Kenarlarına bisküvilerimi dizerken bir paket kaymaklı bisküvi kullandım arkadaşlar. Bisküvilerimi dizerken süt ile ıslatmadım. Bisküvilerimi hazırladıktan sonra hazırlamış olduğum muhallebimi alıyorum. Ve bu şekilde doğramış olduğum iki paket kaymaklı bisküvimi muhallebimin içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada muhallebim hala sıcak. Bisküvilerimi ekledikten sonra spatulam ile bisküvi ve muhallebimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada karıştırırken bisküvilerinizi çok ezmemeye dikkat edin.
Bu şekilde hazırladıktan sonra kelepçeli kalıbımın ortasına hazırlamış olduğum bisküvili muhallebimi döküyorum. Muhallebimin hepsini içerisine ilave ettikten sonra spatula ile muhallebimin üzerini düzeltiyorum. Muhallebimiz sıcak olduğu için kenarlarındaki bisküvileri de yumuşatıyor. Tatlımı hazırladıktan sonra ılıması için bekliyorum ve ılıdıktan sonra buzdolabıma kaldırıyorum. En az iki saat kadar dinlendiriyorum. Tatlımı buzdolabından çıkarmaya yakın çikolata sosumu hazırlamaya geçiyorum. Çikolata sosum için tavamın içerisine bir yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı toz şeker, kuru malzemelerimin hepsini ekledikten sonra çırpıcım ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine iki su bardağı yani dört yüz milim sütümü ilave ediyorum. Aynı şekilde bir miktar daha karıştırıyorum ve ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak çikolata sosum kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Çikolata sosum kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir çay kaşığı margarin ve yarım yemek kaşığı sürme çikolatamı ilave ediyorum. Sizler isterseniz elli gram sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Yağım ve çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum ve çikolata sosumu ocağımdan alıyorum. Çikolata sosumu tatlımın üzerine dökmek için çok fazla soğumasını beklemiyorum. Bir miktar ılıması yeterlidir. Buzdolabından çıkarmış olduğum tatlımın üzerine ılıtmış olduğum çikolata sosumu döküyorum. Benim çikolata sosum biraz fazla geldi. Hepsini kullanmadım arkadaşlar. Spatula ile tatlımın üzerine çikolata sosumu düzeltiyorum. Ben tatlımı hazırlamak için ev yapımı çikolata sosu kullanmayı tercih ettim. Sizler isterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Yarım paket çikolata sosu bu tatlı için yeterli olacaktır arkadaşlar. Tatlımı hazırladım. Kelepçeli kalıbımın kelepçesini açarak tatlımın etrafından dikkatli bir şekilde çıkartıyorum.
Kelepçemi kalıbının etrafından çıkardım ve artık tatlımın üzerine süslemeye geçiyorum. Ben tatlımın üzerine süslemek için kırılmış fındık parçaları kullanmayı tercih ettim. Üzerini süslemek tamamen sizlere kalmış. Sizler istediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Tatlımın üzerini de süsledikten sonra tatlımı artık dilimlemeye geçiyorum. Tatlımı gördüğünüz gibi dilimliyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı peçete ile siliyorum. Malzemelerin birbirine karışmasını engellemiş oluyorum. Ben tatlımı bu şekilde dilimleyerek sekiz eşit parça elde ettim arkadaşlar. Sizler istediğiniz şekillerde dilimleyebilirsiniz. Tatlım artık servise hazır. Spatula ile bir dilim çıkartarak sizlere iç görüntüsünü göstermek istiyorum. Videomda da gördüğünüz gibi tatlımın görüntüsü harika arkadaşlar. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok güzel bir tatlı oldu. Artık tadım testine geçebiliriz. Yumuşacık, hem çok lezzetli hem de farklı bir tatlı tarifi. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Kaymaklı bisküvi bu tatlıya gerçekten çok yakıştı. Farklı bir tatlı tarifi arıyorsanız bu tarifi yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamızdan bizi takip ederek ve tariflerimizi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da bizi destekleyebilirsiniz.